Gençliler geliyor da kızların gözü yaşlı.
Biz bu şarkının melodisiyle, melodi böyle değil tabii ki, oyun salonlarında, düğün salonlarında falan çaldı uzun yıllar boyunca. Oyun oynadık, affedersiniz ama göbek attık. O sözlerin ne mana taşıdığını bilemeden, ne anlam taşıdığının şuuruna varamadan oyun oynadık. Oysa yaştaş olan pek çok delikanlı ve genç kız görüyorum şu anda. O on beşliler, o on beş bahar yaşamış gençler, daha oyun yaşındaki çocuklar, bıyıkları henüz terlemiş ya da terlememiş, sırtlarındaki tüfek boylarını geçmiş ya da daha geçememiş, o masum, o güzel delikanlılar vatanlarından, yurtlarından, evlerinden ayrıldılar ve bir daha o eve hiçbir zaman dönmediler. Onları uğurlayan anne ve babalar o küçücük yavrularının o küçücük ellerini kınalayarak ve belki de zaten geriye dönemeyeceklerini bile bile çocuklarını savaş meydanlarına, er meydanlarına sanki düğüne gönderiyormuş gibi davul zurna ile yolcu ettiler. Ve o çocuklar da gittikleri her yerde bugünkü onların torunları yarın ihtiyaç hasıl olursa aynen yapacakları gibi düşmana dur yolcu dediler. Dur yolcu! Bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Şu ıssız, gölgesiz yolun sonunda, gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir dediler. Canlarını verdiler ama düşmana geçit vermediler.